Arkadaşlar merhaba. Kısaca Zoom'dan bahsedeceğim. Bu aralar malum biraz gerekebilecek bize. Hemen Google'dan bulduk. Sayfaya girdik. Burada çevireyim mi diye soruyor. Şu çıkan sayfadan hemen ücretsiz giriş yapmamızı istiyor buradan. Eğer bir mail hesabınız varsa Hotmail falan onları yazıp üye olabilirsiniz. Ya da bilgisayarda kayıtlı Facebook gibi Google gibi hesabınız varsa onlardan da giriş yapabilirsiniz. Ben zaten Google'dan açmıştım. O yüzden Google'a tıklıyorum. Hangi hesapla gireyim diye soruyor. Devam ediyorum. Şimdi çıkan sayfada profilimizi açacak. Burada bazı bilgiler var. Bunları siz daha sonra araştırıp öğrenirsiniz diye düşünüyorum. Bizi ilgilendiren kısım şurada görüşme kısmı. Kısa keseceğim. Burada hemen arkadaşlar bakın değişik şeyler var. Bir tane toplantı planlamamız gerekiyor. Hemen toplantı planlayalım buradan. Şuraları kafanıza göre yazabilirsiniz. Anlaşılıyor zaten ne oldukları. Bizi ilgilendiren kısım yine kaydet diyeceğiz. Kaydettikten sonra da bu en aşağıda arkadaşlar start yani başlat diyor arkadaşlar. Başlat dediğimiz zaman bir tane program indirmemiz gerekecek. Bu program bende mevcut olduğu için direkt aç diyor. Siz buraya indireceksiniz. Hemen sol alt köşeye iner. Onu açıp ileri ileri dediğiniz zaman kolayca bunu kurabilirsiniz. Ben hemen programı açayım. Şöyle buraya geliyor kurulmuş olarak. New Meeting diyor. Hemen bir tane buradan görüşme başlatacağız. Başkasının görüşmesine girmek istiyorsak da o zaten bize linkini atar ya da biz şuradan giriş yapma seçeneğini açabiliriz. Hemen new dedik. Şimdi şöyle bir ekran açılacak bize. Onaylıyoruz bunları. Sesi, görüntüyü alayım mı diye soruyor. Şimdi çıkan yerde arkadaşlar şöyle biraz büyüteyim. Bakın şurada kişiler var. Şu an benden başka hiç kimse yok. Eğer birilerini eklemek istiyorsak hemen bastık. Kayıtlı öğrencimiz burada olmayacağı için hemen şu URL'yi şöyle diyelim. URL'yi kopyala diyeceğiz. Bu kopyaladığımız URL'yi hemen WhatsApp üzerinden gruplara atabilirsiniz. Bir tane deneme yapalım. Yapıştır diyorum. Biraz beklediğim zaman hemen çıktı. Şimdi deneyelim. Bunu ben eşimin telefonuna attım. Hemen oradan deneyeceğim arkadaşlar. Evet, bağlantı kuruldu arkadaşlar. Bağlantı kurulduktan sonra gelen kişileri şurada listeli olarak görebiliyorsunuz. Katılımcılara bireysel mesajlar atabiliyoruz. Dersi kaçıran öğrenciler daha sonra da bundan faydalansın istiyorsak ekran kaydı alabiliyoruz. Buraya bastığımız zaman kayıt başlayacak.
Onun dışında konuşan öğrencileri uyarıp seslerini kısabiliyoruz buradan. Öğrenciler de kendi ekranlarını isteklerine göre bu şekilde açıp kapatabiliyorlar. Burada en önemli kısım ekran paylaşımı bana göre. Ekran paylaşımında diyelim ki bir sununuz var, hazırladınız, bunu anlatmak istiyorsunuz. Hemen açtınız, paylaş dediniz. Bakın öğrenci şu an bu sayfayı görmeye başladı. Telefonda da bu şekilde. Siz burada işlem yapabilirsiniz. Yaptığınız işlemleri çocuklar direkt not etti. Onun dışında yeni bir soru sorabilirsiniz. Mesela yeni bir soru açtınız. Hadi çocuklar bunu da siz yapın veya işte kim yapmak ister dediniz. Çocuklara da bu soruyu çözdürebiliyorsunuz. Onların ekranlarında kalem çıkıyor bir tane arkadaşlar. Çıkan kalemle çocuklar, bakın ben şu an telefondan yapıyorum. Burada işlem yapabiliyorlar. Güzel bir uygulama olmuş. Daha sonra da bu yaptıklarını yine ekrandan silebiliyorlar arkadaşlar. Onun dışında ben buradan çıktığım zaman diyelim ki başka bir sayfaya geçtim. Dikkat edin arkadaşlar. Ben başka bir sayfaya geçtiğim zaman çocuk bunların hiçbirini göremiyor. Hala onda açık olan ekran bu. Bu güzel olmuş. Rahat rahat dokümanlarımızı geri planda ayarlayabiliriz. Bitirmek istediğimiz zaman stop dedik arkadaşlar. Direkt çocuğun ekranı burası oldu. Görüşmeyi tamamen bitirmek istiyorsak da buradan hemen end dedik. Hepsini bitir diye bastığımız zaman bakın tüm görüşmeler bitti. Ve çocukların ekranında da direkt ekrandaki görüntü kayboldu arkadaşlar. Şu an için anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.